Herkese merhaba arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz yepyeni bir videoyla ile yine sizlerleyiz sizler için sevilen dizi uzak şehirden yepyeni kamera arkası paylaşımlar ve yepyeni görüntüler getirdim Dizimizin çekimleri Mardin'de hızla devam ediyor ve Mardin köylüleri de yoğun ilgi gösteriyor ve tabii ki Ozana Akbabasine Münsalın Mardin'deki hayranları sette yoğun baskı yaparak fotoğraf çektiriyorlar. İşte sizler için bu tarz kamera arkası paylaşımları videomuza ekledik. Uzak şehirde ise pazartesi akşamlarına damga vuruyor. Her hafta reytingleri yükselterek zirvenin tek sahibi oldu ve bu sezon en çok konuşulan en çok reytingli dizi oldu. Bakalım önümüzdeki bölümde neler yaşanacak. Tabii ki bölümle ilgili yepyeni haber ve bilgiler, yepyeni görüntüleri anında sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Bunun için kanalımı takipte kalmayı, bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.